Yatırımda Fırsat Saati tüm hızıyla devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Kumuşoğlu İnşaat'ın medya koordinatörü Başak Şahin Davala ile birlikteyiz. Bir saattir konuşuyoruz aşağı yukarı. Gümüşevler 3'ten bahsettik, 4'ten bahsettik, 5'ten bahsettik. Ama bu blokta da şimdi izleyicilerimiz kaçırmış olabilirler, yeni açmış olabilirler. Şöyle bir toparlayacak olursak Gümüşevler 4'ü ve 5'i güzel sürprizleriyle ekrandan ayrılmayın, müthiş fırsatlar ve avantajlarla sunuyoruz efendim.
Tabii.
Yani şu anda almayan pişman olur. Ocak sonuna kadar çok güzel avantajlar sizleri bekliyor. Şimdi Gümüşevler 5 projesiyle başlayacak olursak bir kere geldiler, gördüler, beğendiler. Vadeli ya da vadesiz hiç önemli değil. Aldılar tapularını, döndüler.
Evet. Tapularını alıyorlar. Aynen.
Uçak biletlerini veriyoruz bir kere.
Veriyoruz.
5 kişiye efendim. Değil mi?
5 kişi aynen uçak biletlerini veriyoruz. Sürprizlerimizden bir tanesi buydu zaten. Zaten işlemler çok uzun sürmüyor. Aynı zamanda konuk ediyoruz. Diğer daha önceki projemizde olan dairelerimizde kalıp oranın doğasını, havasını, projenin kendisini böyle canlı canlı iyi bir şekilde görüp seçtikleri daireyi alıp tapusunu da alıp gidebiliyorlar.
Evet. Tabii projeyi seçer, yani dairenizi seçerken tabii ki şeyden seçeceksiniz. Yani bilgisayardan seçeceksiniz.
Tabii tabii. <laughs>
<laughs> Şu anda çünkü orası tarla.
Aha, aynen.
İnekler otluyor şu anda ama 2020 Nisan'da müthiş böyle pırıl pırıl parlayan bir yıldız olacak.
Teslim olacak. Hı hı.
Gümüş gibi parlayan bir yıldız olacak Gümüşevler 5 projesi.
Hı hı. İnşallah.
62 tane daireden oluşan çok kompleks full bir site yani.
Evet, butik, çok butik bir proje bu. Zaten bu bizim son konut projemiz İpek Hanım. Daha sonraki projelerimiz villa projesi olacak.
Hı hı.
Zaten arazi de ona müsait. Bu proje o yüzden böyle daha butik, 62 ailelik, 2-3 katlı bloklardan oluşan bir proje olarak sunduk, başladık.
Evet. Ve 2020 Nisan'da bitecek diye üzülmeyin. Bu sene yine otel parası ödeyeceğiz, tatil parası ödeyeceğiz falan diye de dert etmeyin. Çünkü yine alacak olan Gümüşevler 5 projesinde yer alacak, daire alacak sevgili izleyicilerimize bu yaz tatiliniz bizden de hediye ediyoruz.
Tabii. Zaten dediğim gibi daha önceki projelerimizde yer alan bazı misafirlerimiz için ayırdığımız dairelerimiz var.
Bize gelecekleri tarihleri bildirdikleri zaman daha öncesinden biz de onlara tatil için geçirebilecekleri bir daire tarih ayarlayabiliyoruz. Yani en azından ben bu daire...
Evet ve bunu tabii bir haftayla sınırlıyoruz.
Tabii tabii.
<laughs> Ya bütün detayları konuşalım da sonra mahcup olmayalım gerçekten.
<laughs> Sonradan aynen öyle olması gerekiyor. Şimdi ben şimdi aldım proje aşamasında buna da para veriyorum ama tatilde yapamayacağım, işte 2 sene beklemek zorunda mıyım gibi tabii düşünceler oluyor insanlarda. En azından o tatil imkanını da sunuyoruz bu arada. Güzel oluyor. Çok seviniyorlar.
Evet. Uçak bileti ve tatil imkanı Gümüşevler 5'te cepte. Peki Gümüşevler 4'te ne var? Az önce konuştuk ama yani bunu tekrar tekrar söyleyelim.
Hı. Gümüşevler 4'te çok güzel bu haftaki sürprizimiz gerçekten. Full eşya bize ait şu anda alırlarsa, yani bu arada tabii ki ayın sonuna kadar bu sürprizimiz. Full eşyasıyla, bütün eşya, beyaz eşya, koltuktu, işte halısıydı, her şeyi full eşyasıyla hediye ediyoruz.
Nefis.
Evet.
Üstüne uçak bileti de veriyoruz.
Uçak bileti de veriyoruz. Ben eşya almak istemiyorum, eşyayı tercih etmiyorum diyenlere de indirimlerimiz var. 2+1'lerde 4500 euro, 3+1'lerde yine dublekslerde 5000 euro ve 4+1'lerde de 6000 euro gibi çok baya baya iyi yüksek bir indirimimiz var. Ay sonuna kadar.
Evet, yani o indirimi düştüğünüzde
Onu özellikle belirtelim.
zaten ciddi bir beyaz eşya maliyeti var.
Tabii tabii.
Hani yine mobilya maliyeti var. Her şeyin en güzeli, en iyisi ve en yenisi olsun istiyorsanız ki isteyeceksiniz.
Hı hı.
Daireleri gördüğünüzde çünkü oraya eski eşya koymaya vicdanınız el vermeyecek. Yani bunu gayet net biliyorum. Az önce hatta sevgili Ahmet Bey ve Nuray Hanım ekranlarınızdaydı reklamların öncesinde. Onlar ne kadar tatlı, ne kadar naif anlatıyorlar, ne kadar mutlular maşallah.
Aynen. Hı hı. Çok mutlular, çok huzurlular.
Gerçekten insanları imrendirecek şeyde konuşmuşlar, o minvalde konuşmuşlar.
Hı hı. Bütün daire sahiplerimiz öyle, biliyor musunuz İpek Hanım? Yani gerçekten çok mutlu, huzurlu, inanılmaz keyifli zaman geçiriyorlar. Hiçbir pişmanlık tabii ki yok. Yani dediğim gibi dairelerimizin, projelerimizin kalitesinden çok memnunlar. Yaşadıkları alandan, havasından çok memnunlar. Komşuluk ilişkileri çok güzel.
Komşumun bir tanesini saysam ötekisi küser diyor.
İnanılmaz. <laughs> Aynen, aynen öyle düşünün. Komşuluk ilişkileri var. Çok güzel bir şey bu. Yani ne kadar kendinize ait bir daireniz olsa da çok güzel söylediler zaten, hani ev alma komşu al diye. Sonuçta komşu olmazsa, iyi anlaşabildiğin insanlar olmazsa en güzel yer bile cehenneme dönebiliyor, biliyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden birbirleriyle anlaşmaları, hepsinin böyle naif, çok böyle sevecen, güzel, birbirleriyle anlaşabilen insanların, komşuların olması çok güzel bir şey. Bizim projemizde de hep böyle oldu çok şükür.
Evet, bugüne kadar Gümüş Evler ailesine katılan yaklaşık 400 aile var.
Yani 400 kişi ev sahibi oldu.
Evet. Gitgide çoğalıyoruz.
Gitgide çoğalıyor.
<laughs>
İşte Gümüşevler 5'le de 62 hane daha eklenecek o kocaman güzel aileye.
Hı hı. İnşallah.
İnşallah ve herkes de çok mutlu, memnun, mesut bir şekilde hayatını sürdürüyor.
Hı hı.
Ve hatta mesela atıyorum Almanya'da başlayamamış ilişkiler gelip işte Didim'de Gümüşevler projesinde komşu olunca orada başlayıp bu sefer yurt dışına taşınan dostluklar oluşuyor.
Öyle oluyor. Çünkü orada sürekli bir aynen. Hı hı. Kesinlikle. Orada tabii sürekli işte çalışma, koşturmaca, okuldu falan derken hani insanlar hep bir yaşam mücadelesi içerisinde. Buraya geldiklerinde o tatilde daha çok kaynaşıyorlar, daha çok anlaşıyorlar. Her yerden bizde işte Almanya, Belçika, İngiltere, birçok Avrupa ülkesinden zaten daire sahiplerimiz var şu ana kadarki projelerimiz.
Evet, işte aynı şey şu anda ekranda animasyon görüntülerini izlediğiniz Gümüşevler 5'te de olacak sevgili seyirciler, Allah nasip ederse. 2020 Nisan teslimli 62 daire. Terasları çok hoşuma gitti. Vallahi projeye bakıyorum bakıyorum da benim ilk dikkatimi çeken bence yazlık ev dendiğinde akla gelen ilk şey yani teraslar.
Çok güzel olacak. Teras.
Büyük olacak, geniş olacak yani.
Evet, 40 metrekare büyüklüğünde teraslarımız var. Bahçelerimiz de var tabii 60-70 metrekare büyüklüğünde. Bu arada bahçelerin peyzajı da site içerisinde olduğu gibi tamamen bize ait. Her şey hazırlanıp yapılıp teslim ediliyor.
Hı hı.
İstedikleri gibi kullanabilecekleri, istediklerinde yemeklerini yiyip kahvelerini içip uzanıp güneşlenebilecekleri tamamen kendilerine özel bir alan olmuş olacak.
Mangallarını yakabilecekler.
Mangallarını zaten biliyorsunuz biz.
Evet, ama domates, biber ekmeye geldiyse <laughs> iş zaten hani bütün sitenin etrafı uçsuz bucaksız verimli topraklarla çevrili.
Hı hı. Tabii tabii.
Orada hemen iki adım siteden çıkıp ekip biçebilirsiniz yani.
Çok güzel yeşil alanımız var bizim sitemizin hemen yan tarafında. Zaten 1500 metrekare büyüklüğünde bir arazimiz var, yeşil alan. Orası mesela çocuk parkı yapılacak. Yine öyle bir alan var. Orası siteye ait otopark yapılacak. Bayağı geniş, büyük bir alan var yani etrafta.
Yani siteye ait alanların içinde hiç merak etmeyin, domates, biber yetiştirecek imkanınız da olur yani.
Hı hı. Tabii tabii. Aynen.
Ama zaten hiç yetiştirmeyle de uğraşmayın.
Gerek <laughs>
O kadar güzel ki Didim'de bir pazara çıkıyorsunuz.
Tabii.
Her şeyin en tazesini, en güzelini, en kokulusunu ucuza alıyorsunuz.
Tabii. Yani bir özlem olduğu için.
Ya böyle bir şey yok. Biz gerçekten çok pahalı yaşıyoruz ve ne yediğimizi bilmiyoruz ya.
Kesinlikle maalesef maalesef.
Kurtarın bizi.
<laughs> Kurtarın bizi.
<laughs> Kurtarın bizi. İmdat.
Yani şimdi bu halkımızın hep bir özlem olduğu için işte domatesimi ekebilsem, işte otu, çöpü, işte rokasını, teresini, onların hepsini ekebilsem gibi bir istek oluyor. Zaten oraya geldiklerinde çok fazla öyle zamanları da olmuyor. Bir de dediğiniz gibi ortam o kadar güzel ki her şeyi hazır, en güzelinde, pazarında, en taze şeklinde aldıkları için ona ihtiyaç duymuyorlar.
Ya.
O başlangıçta öyle bir talep oluyor tabii. Ama o talep için de bizim o talebi de karşılayabilecek bir durumumuz var çok şükür. O yüzden sıkıntı yok. Nasıl isterlerse.
Kesin herkesin başına gelmiştir. Yani mesela İstanbul'da bir marketten alışveriş yapıyorsun. Bir salatalık alıyorsun. 3 gün sonra bu dolabı açtığında salatalık sana Bakıyor. Gözleri oluşmuş. Hani bir fırsat kollayıp üstüne atlayacağım diye böyle bir evrim geçirmiş bakıyor böyle. Tuhaf tuhaf.
Aynen. Maalesef, maalesef.
Ama <laughs>
Toprak bozuldu. Buradan tarıma geçelim biz.
Didim'de işte o salatalığı, o domatesi aldığınızda abi bir ay dolapta duruyor hiçbir şey olmadan yani.
Evet. Yani istediğiniz kadar organik deyin İpek Hanım. Bir ürünün organik olabilmesi için zaten şehir merkezine bildiğim kadarıyla, yanlış söyleyeyim, en az 50 kilometre, 100 kilometre gibi bir şey uzakta olması lazım.
Evet.
Toprağın uzak olması lazım zaten.
Evet, çeşitli kriterleri var Tarım Bakanlığı'nın uygulamış olduğu.
Yoksa bu suların, işte bu trafiğin, bu kadar zehirin içerisinde mümkün değil organik. Şimdi alıp bahçenize çiçek saksı koysanız bile onun bir organik tarafı kalmıyor açıkçası.
Evet.
Ama orası zaten doğayla iç içe bir belde olduğu için etrafı yeşilliği zaten bozulmamış bir toprak olduğu için orada olan pazardaki her şey organik olmuş oluyor dolayısıyla.
Evet efendim, denizin en güzeli, projelerin en güzeli, fiyatların en avantajlısı, efendim sebzenin, meyvenin en tazesi Didim'de muhteşem fırsatlar arıyorsunuz.
Aynen.
Alper Bey size merhaba diyor. Ona her türlü soruyu sorabilirsiniz. Hatta gelip gitmeye niyetiniz varsa hemen randevulaşıp ben şu tarihte geliyorum diyebilirsiniz. Gelin bir görün. Biz ne kadar anlatsak boş. Kendi gözlerinizle görün, o havaya bir soluyun. Zaten ondan sonra kopamayacaksınız. Ben çok gördüm yani. Ya gider bir bakarız en kötü ama o havayı soluduktan sonra da mutlaka ve mutlaka insanlar ikinci bir kez, üçüncü bir kez daha geliyorlar.
Tabii.
Ev almasalar bile artık bir Didimli yapıyoruz onları yani.
Aynen. Dört mevsim yaşayanlar var. Sadece yazlık olarak değil mesela, hani düşünmeyin. Gelip orada dört mevsim sürekli havasından suyundan faydalanan insanlar var. Çok güzel çünkü yaz kış, yazında kışında inanılmaz rahat. Hani kış olduğunda böyle inanılmaz donmuyorsunuz. Öyle bir soğuk yok. Yazın bunaltıcı sıcaklar yok.
Hı hı.
Çok güzel havası var.
Emekliliklerini bekleyen ve şu anda mesela belki Gümüş Evler projesinden yer sahibi olmuş herhangi bir tanesinden ama emekliliklerini bekleyip 4 mevsim yaşamak için can atan insanlar da seyircilerimizde vardır.
Tabii tabii. Hı hı. Aynen. Tabii ki onlar için çok iyi uygun. En azından kısa bir dönem de olsa, yaz için bile olsa çocuklarını daha sağlıklı bir ortamda büyütmek veya işte tatillerini yaptırmak isteyen aileler için. Ben biraz bu konuda çok şey olduğum için hani bir anne olarak çok dikkat ettiğim için benim için çok özel bir şey böyle doğanın <laughs> teşekkür ederim.
Evet, iki çocuk annesi göstermiyor ama öyle.
Hani benim için çok özel bir şey. Ben hep çocuklarınızı daha ön planda tutuyorsunuz. Onlar nasıl daha iyi beslenir, nasıl güzel bir yerde, ortamda tatil yaparlar. Hani o yüzden çocuklar için de çok uygun. Emekli olacak insanlar için de çok uygun. Hani herkes için ideal hava şartları, doğası, her şeye uygun bir ortam var Didim'de.
Şey de oldu tabii, şimdi nüfus arttıkça, yaz kış oturan <coughs> nüfus arttıkça eğitim kalitesine de yansıyor, hastanelere de yansıyor, yollara da yansıyor.
Tabii. Hı hı.
Yani aslında birazcık kalabalık olması güzel ama tadında kalabalık.
Tabii tabii, tadında kalabalık. Zaten öyle olacak.
Dediğim gibi çok fazla diğer beldeler gibi çok tıklım tıkış bir kalabalık olacağını da zannetmiyoruz. Zaten imar buna uygun değil. Hem bozulmadan, o doğasını koruyarak, o güzelliğini, temizliğini koruyarak hem de tatlı bir kalabalık dediğiniz gibi çok fazla sıkıcı olmayan hani o ortamda sürüp gidecek Didim. Çok güzel, dediğim gibi turizmin merkezi olacak bir yer.
Peki Didim'e nasıl ulaşılıyor? Yani işte uçakla gelsek mesela, tamam, yani her türlü İstanbul'a bir ayak basacaksınız zaten, orası kesin.
Hı hı.
Yani bilmiyorum, direkt mesela atıyorum Stuttgart'tan uçuş var mı Bodrum'a, İzmir'e, onu bilmiyorum.
Direkt de yanlış söylemiyorum ama direkt de var diye biliyorum ben.
Olabilir. Var galiba, değil mi?
Zaten Didim İzmir Havalimanı 80, pardon 140, Bodrum Havalimanı 80 kilometre uzaklıkta. Hani çok uzak değil. Dediğim gibi geldiklerinde havaalanında direkt Alper Bey kendisi karşılıyor misafirlerimizi. Çok uzak bir bölge değil. Aynı zamanda bu bölgeleri günübirlik de gezip gelip yine evinizde yatıp kalkabiliyorsunuz.
Tabii tabii.
Yani hani çok yakın. Artık biliyorsunuz bu kilometreler çok da şey değil, uzak değil bizim için.
Kesinlikle, kesinlikle ki zaten trafik, yani trafikte olmuyor.
İstanbul içinde bile sürekli gidip geliyoruz biz onu.
Çok rahat bir şekilde.
Hı hı. Aynen aynen, trafik de olmuyor, yakın yani. O yüzden yollar, aynen yollar geniş, ferah.
Yollarımız da geniş, ferah.
Zaten hani o bölgede öyle bir sıkışıklık hiçbir zaman olmuyor. Çok rahat gidip gelebiliyorlar.
Mesela Bodrum Didim arası bir ormanlık yol var. Mesela orayı herkes bilmez ama ben biliyorum. <laughs> Mesela biraz virajlı bir yoldur. Eski Şile yolu gibidir orası. Ama mesela o yolculuk 45 dakika sürer. 40 dakika 45 dakika sürer. İyi de sağlam da bir şoför bulursanız efendim böyle 45 dakika çam ağaçlarında, o ağaçların içinde o mis gibi havayı soluya soluya gidebiliyorsunuz.
Ne kadar güzel değil mi? Hı hı.
Yani o yolda bile çok keyifli yani.
Çok güzel, çok keyifli.
Yeter ki siz gidin.
Tabii ki yeter ki gelsinler, görsünler, canlı canlı muhakkak bu fırsatları kaçırmasınlar.
Siz, evet. Yani keyif almak için o kadar çok sebep var ki.
Evet.
Bir yandan da zaten siz daha çok keyif alasınız diye indirim üstüne indirim, sürpriz üzerine <laughs> sürpriz yaptık.
Her hafta bir sürprizimiz var çok şükür.
Evet.
Ama yani dediğim gibi muhakkak arasınlar. Yani telefon ucunda, diğer telefonda Alper Bey bekliyor. Her hani bana göre var mıdır yok mudur, fiyat seçenekleri bana uygun mudur diye düşünmesinler. Muhakkak arayıp kendi isteklerini dile getirip seçeneklerini söylesinler.
Hı hı.
Bizde çünkü özellikle bu projede her aile tipine uygun dairemiz var. Dediğim gibi 1+1'den 4+1 dublekse kadar metrekareler herkese uygun. 258 metrekare, 155 metrekare, 2+1'lerimiz 97 metrekare, cepheleri çok güzel. Her türlü seçenek var. Muhakkak bunları öğrensinler istiyorum. Yani arasınlar.
Ve şimdi topraktan gireceğiniz için projeye Ufak tefek değişiklikler de yapabiliyoruz değil mi?
Tabii tabii. Yani eğer aldıklarında mesela işte 60 metrekare mesela salon var. İşte o salon içinde mi mutfak olsun, mutfağı ayrı mı yaptırmak istiyorsunuz? Bu tarz proje aşamasında olduğu için bu tarz kişiye özel değişiklikler olabilir.
Küçük özel isteklere de açıklar yani.
Evet, tabii ki istekleri karşılayabiliriz. Tabii proje bittikten sonra zor ama proje aşamasında böyle imkanlar sunuyoruz. O da güzel bir şey.
Harika.
Kendi isteklerine göre seçiyorlar, değerlendiriyorlar.
Evet, o zaman tekrar Gümüş Evler 4'e dönelim. Biraz da onu detaylandıralım. Çünkü artık yani ocağın bitimine şu an şunun şurasında işte 15 günden az bir süre kaldı.
Evet, evet.
Ve bu süreyi iyi değerlendirsinler. Bu kadar güzel fırsatlar bilmiyorum bir daha uzatılır mı, Şubat'a yansıtılır mı, o kısmını bilemeyeceğim yani.
Kaçırmasınlar. Zaten belirli seçenekte yani hani sayı olarak elimizde belirli sayıda dairemiz kaldı 4 projesinde. 7-8 tane dairemiz var şu anda. Onlar da dediğim gibi yatırım amaçlı alınıp takas yapılan daireler genelde. Çünkü çok fazla daire kalmadı. Ama güzel olan tarafı dairelerin her türlü seçenekte, her tipte daire olması. 2+1, 3+1, 4+1, 2 tane 3+1 mesela çok güzel manzaralı cepheli dairemiz var.
Hı hı.
Güzel olan kısmı seçenek olması. Bunu değerlendirsinler.
Evet. Şu an ekranda da zaten şu anda konuştuğumuz Gümüş Evler 4 projesinin gerçek görüntüleri dönüyor efendim.
Bitmiş. Hı hı.
Bu da gece görüntüleri, gece ışıklandırması da bambaşka bir havaya bürünüyor o bahçe yani.
Evet.
Müthiş oluyor gerçekten. Peki Gümüş Evler 4'te yani bitmiş projede şu anda daire sahibi olacaklara ne avantajlarımız var? Bir kere daha geçelim üstünden.
Tabii Gümüş Evler 4'te şu anda aldıklarında dairemizin bütün full eşyası bizden hediye. Aynı zamanda uçak bileti. Uçak biletini alıyoruz, karşılıyoruz. Full eşyalı ev, yani full eşyasını hediye ediyoruz. Tapusunu veriyoruz ve gönderiyoruz. <laughs> Bayağı güzel oldu.
Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu gerçekten.
Aynen, aynen. Onun haricinde eğer ben eşyalı almam, eşyalı istemiyorum, tercih etmiyorum, eşyalarını kendim alacağım diyenlere 2+1'de 4500 euro, 3+1 dairelerimizde 5000 ve 4+1 dairelerimizde 6000 euro gibi rakamlarda indirimlerimiz var.
Daha ne olsun efendim?
Bunu da kaçırmayın diyoruz.
Evet efendim, kaçırmayın kesinlikle. 0256 811 40 11 0544 385 27 49'da WhatsApp hattımız. Oradan da sorularınızı Alper Bey'e ulaştırabilirsiniz. Hep düşünüyorum, düşünüyorum, sorguluyorum, atladığımız bir şey var mı, kaldı mı diye. Aslında kaldı. Aidatlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii bahsedelim.
Çünkü bazen ev almak sıkıntı olmuyor ama oturmadığınız bir yere böyle tomarlarca euro ya da lira fark etmez aidat ödemek insanın biraz belini büküyor, insanı zorluyor yani.
Çok kötü oluyor.
Bu anlamda aidat hizmetlerinin içinde neler var, ne kadar falan filan onlara da bir değinelim.
Tabii. Şu an biliyorsunuz bu İstanbul'da mesela Kira gibi aidatlar var. Yani bayağı yüksek aidatlar.
Kesinlikle evet.
Bizim projemizde daha önceden euro olarak alıyorduk. Fakat sonradan gelen hani kendileri öyle istedikleri için daire sahipleri TL'ye çevirdik. 3500 TL yıllık aidat ücretimiz var.
Yıllık.
Tabii yıllık. Bunu da aya böldüğünüz zaman zaten 300 TL gibi bir rakam oluyor. Bunun içinde tabii temizlik elemanı, güvenlik, bahçıvan hepsi bulunuyor. Oranın sürekli bakım içinde olması lazım İpek Hanım. Hani sadece yazın ben işte temizleyeyim bakayım gibi bir şey söz konusu değil.
Tabii.
O yeşil alanı korumak için sürekli biçmek, işte bahçıvana ihtiyaç var, temizlik elemanlarına ihtiyaç var. Sonra daire sahipleri gittiği zaman dairelerin kontrolünü yapan, işte bir sıkıntı olabilir mi diye sürekli dikkatle bakan kişiler oluyor.
Havuz var, havuzun bakımı var.
Bunlar da çok önemli çünkü gidiyorlar sonuçta tatillerini yapıp ülkelerine, yani ülkeye geri dönüyorlar.
Hı hı.
O zaman daireleri de orada çalışan insanlara emanet. Yani çalışanları düşündüğümüz zaman çok cüzi bir aidat oluyor. 300 TL gibi bir rakam aylık.
Evet, bu da insanın canını yakmıyor yani.
Tabii. Hı.
Ve gittiğinizde her daim tertemiz pırıl pırıl buluyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii.
Ki ben gittiğimde kimse olmuyor. Mesela işte Mart'ta gidiyorum, Şubat'ta gidiyorum.
Hı hı.
İnşallah yine gideceğiz. Havaların birazcık toparlanmasını, güzelleşmesini bekliyoruz. Yeni yeni görüntülerle ekranlarınızda olacağız sevgili seyirciler. Ama ben gittiğimde bile bahçede bir tane bile çöp yok. Gerçekten çok iyi bakılıyor.
Her zaman güzel olması önemli ama İpek Hanım sadece işte yaz döneminde gelecekler diye değil de sonuçta bakmazsan, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. <laughs> Ben atasözlerine başladım.
Evet, evet, evet.
Ama yani hani sürekli bakılması, sürekli el üzerinde olması gerekir bu tarz yerlerin.
O yatırım da çöp olur. Çünkü orada gerçekten özel ağaçlar var, özel bitkiler var.
Çünkü evet o kadar emek veriyoruz, aynen. Bir de bir kere heba olduğu zaman bir daha bazı şeyleri toparlamak çok daha masraflı oluyor, çok daha zor oluyor. Belki olmuyor bile. O yüzden sürekli bakıma ihtiyacı olan site içerisinde yerler var. Bunun için de tabii ki aidat olması gerekiyor. Onlar için de çok güzel. Geldiklerinde mis gibi tertemiz bir bahçe, etraf tertemiz, kendi evleri en azından hazırlanıyor. Mesela gelmeden önce haber veriyorlar, evlerin temizlikleri yaptırılıyor, yaptırılabiliyor.
Hı hı.
Tabii onlar ayrı ücret karşılığında.
Ama o ücret, evet.
Ama bunları yaptırabilmek bile çok büyük bir lüks. Yani gidiyorsunuz, düşünsenize 7 ay 8 ay eve girmemişsiniz, o eve gireceksiniz mesela.
Tabii çok ciddi bir temizlikten geçmesi lazım.
Hani geliyorsunuz yurt dışından, çok büyük günlerinizi harcamanız gerekebilir. Bunlar çok önemli lüks şeyler yani düşündüğünüzde.
Havalanması lazım bir kere.
O yüzden bunların hazırlanması, bu hizmetin yapılması bile çok güzel. Hani ben kendimi düşünerek söylüyorum da bunları.
Evet, bunların hepsi yani çok
<laughs> Hani sürekli kendimi düşünerek anlatıyorum.
küçük detaylar ama iyi ki yaptırmışım, iyi ki yapmışım, iyi ki haber vermişim, temizliğimi önceden yaptırmışım diye insan kendi kendini çok takdir ediyor.
Hani çok ama önemli detaylar. Evet. Tabii tabii. Çok
<laughs> Yani böyle küçük şeyler çok önemli.
aynen. Kesinlikle.
Evet.
Yani belirli bir zaman tatil durumunuz var mesela. 10 gün, 15 gün, bir ay bile olsa. Neden onun 3 gününü, 5 gününü, bir haftasını temizliğe, tamirata, tadilata harcayasınız mesela?
Evet efendim. Arıyorsunuz, Alper Bey ile konuşuyorsunuz, randevunuzu <coughs> alıyorsunuz. İster İzmir Havalimanı'na, ister Bodrum Havalimanı'na geliyorsunuz. Ondan sonra da zaten böyle gözü açıp kapayıncaya kadar Didim'e varmış oluyorsunuz. Eğer uçağınız sabah saatindeyse Alper Bey size önce güzel bir kahvaltı edelim mi diye <laughs> soracak ve sizin gözleriniz parlayacak. Ne kahvaltı mı? Uçakta bir şeyler yedik ama şu anda şu açık havada şu kahvaltının tadına da doyum olmaz diyecek Alper Bey size. Siz de mecburen tamam diyeceksiniz. Ondan sonra o güzel kahvaltıyı yapacaksınız. Mis gibi çiçek kokuları eşliğinde efendim peynirinizi, taze köy yumurtalı omletinizi yiyeceksiniz. Ondan sonra oh doyduk diyeceksiniz. Ay bir kahve içmeden şuradan şuraya da gitmem diye içinizden geçireceksiniz. Tam içinizden geçirdiğiniz vakitte Alper Bey size diyecek ki bir kahve içelim mi? Ona da evet diyeceksiniz tabii ki. Ay Allah'ım bak şimdi anlatırken
Biz buradan çıkışta direkt bir gitmek istedim ben.
oh vallahi ya gideceğiz gideceğiz az kaldı efendim. Ama yani elinizi çabuk tutun. Çok güzel fırsatlarla, çok güzel indirimlerle, avantajlarla Gümüş Evler 4, 5 emrinize amade şu anda yani. Başka bir şey demiyorum.
Fırsatları kaçırmasınlar muhakkak.
Evet, kahvaltıyı yaptık, kahveyi içtik. Ondan sonra şöyle küçük, güzel, sevimli, sıkıcı olmayan bir Didim turu yapacağız. Ondan sonra öyle bir gezeceğiz. Ondan sonra da projelere gideceğiz zaten. Projeleri gördüğünüzde de zaten evet burası gerçekten yaşanılası bir yer diye böyle göğsünüzde, kalbinizde taşıyacaksınız orayı. Nereye giderseniz gidin yani bir daha unutulacak gibi olmuyor yani.
Tabii.
Didim'in havası, suyu, lokasyonu her şeyiyle özendiren bir yer ya.
Çok güzel.
Evet ben burada yaşamalıyım dedirten bir yer.
Şu an konuşurken bile yaşadık biz, değil mi? Hissettik, evet.
Evet, his ve heveslendim yani. Gerçekten şuradan çıkıp gidesim var yani.
Aynen, ben de <laughs> ben de öyle oldum şu an.
Hava kaç dereceymiş şu anda? 18-20'ler. Çünkü İstanbul'da da 3 gündür hava çok güzel sevgili seyirciler zaten.
Güzel, evet. Hı hı.
Hani bilmiyorum Avrupa'da durum ne ama Avrupa birazcık soğukmuş galiba.
Daha serindir bence de tahminen. Ama hani sadece havanın güzel olması da yeterli olmuyor tabii. O havanın güzel olması yani sadece hani sıcaklık olarak değil de temiz olması da çok önemli.
Evet.
O ortam çok başka yani, o manzara, deniz terasınızda işte bahçenizde denize karşı muhteşem oluyor.
Evet, hem bir yandan sohbet ettik, bir yandan tatlı tatlı hayaller kurduk, bir yandan siz ev sahibi olmak istiyorsanız diye güzel güzel avantajlar sunduk derken programın sonuna geldik zaten. Evet, bir yayınımız daha şu an itibariyle sonlanıyor sevgili izleyicilerimiz ama dediğim gibi unuttuğumuz, eksik kaldığımız bir durum varsa arayıp öğrenebilirsiniz. Ama biz önümüzdeki hafta yine aynı saatte ATV Euro ekranlarında Yatırımda Fırsat Saati ile karşınızda olacağız.
Tabii.
Haftaya kadar kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta olsun. Kazançlı yatırımların size böyle dolar dolar, euro euro geri <laughs> döndüğü bir hafta olsun efendim.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.